Ayakta rahattı. Kırıcı etaplarda ayağını gazdan çeken Atakan, düzgün etaplarda best time'leri kaptırmadı. Geçen seneki Türkiye Rally'sinde yarışı önde götürürken mekanik bir arıza nedeniyle abandone olan İskender Atakan bu kez birinciliğe çok yakındı. İkinciyle olan fark her etap gittikçe daha da açılıyordu. Tirabassi ile farkı Kayadere'de on iki saniyeydi. Kanal özel etabında da on iki saniye açan İskender Atakan düşük temposuna rağmen yavaş değildi. İkinci bölümdeki on özel etaptan altısında en iyi zamanın sahibi İskender Atakan'ındı. İskender Atakan Yusuf Abimelek çifti bu yarışı da kazandıkları takdirde altı rallide altı birincilik elde etmiş olacaklardı. Bu da kırılması güç bir rekordu. İskender Atakan'ı uzaktan ikinci olarak izleyen Michel Tirabassi, geçen yılki üçüncülüğünden sonra bu yıl ikinci olmak üzereydi. Hatasız bir yarış çıkaran Tirabassi ikinci gün iki etabın best time'ını yaptı. Fransızlar Tirabassi ile avunurken Gaşan da atak yaparak ilk ona girmeye çalışıyordu. Kanal etabında görülen Michel Tirabassi, Georges Decour ekibi Lancia'larıyla ikinciye doğru adım adım yaklaşıyordu. Nejat Avcı Yurkal Özer ikilisi çatlak dingille devam ediyordu. Bu nedenle çok dikkatli olmak zorundaydılar. İkinci ayağın başında Golf G T I ile yarışan Georgi Petrov diferansiyel arızası yaşadı ve üçüncü olarak götürdüğü yarışı bırakmak zorunda kaldı. Petrov'un kalması üçüncülüğe Nejat Avcı'yı getirdi. Nejat önündeki ve arkasındaki rakipleriyle çok fark olduğu için Türkiye Rallisi'nin kalan özel etaplarını rahat tamamladı. Mehmet Kaplan, Gis Lehokken ikilisi Celica'nın yeni versiyonu Carlos Sainz serisi otomobilleriyle yarışın en çok ilgi toplayan ekibiydi. Standart hali iki yüz beygirin üzerinde güç veren bu dört tekerlekten çekişli turbo otomobil Grup N'de yarışı lider olarak sürdürmekteydi. üç dakika ceza aldığı ilk gün üçüncülüğe kadar çıkan Mehmet Kaplan beşinci olarak ikinci güne başladı ve dördüncü olarak finişe geldi. Grup N'de ikinci olarak mücadelesini sürdüren Hakan Dinç klasmanda Rıza Çukurova'nın kendisini geçmesine rağmen altıncı durumda bulunuyordu. Bu yıl büyük bir çıkış yapan Hakan Dinç Fatih Baydar çifti birçok dört tekerlekten çekişli güçlü otomobili geride bırakarak Türkiye Grup N Rally şampiyonu oldu. Kanal özel etabında görülen Hakan Dinç yarışın en mutlu sürücülerinden. Zlatkov Tomova ikilisi bütün güçlerini ortaya koyarak yedinciliğe çıktı. Lada'nın sol ön farı durup dururken düştü. Artık tek farla devam edeceklerdi.
Görevli düşen farı alırken şaşkınlığından gülüyordu. Herkesin yavaşladığı kırıcı etaplarda hızlanan Bulgar ekip Zlatkov Tomova ikilisi genel klasman yedinciliğini elde ettiler. İlk gün yaşadıkları şanssızlıklara rağmen yılmayan Rıza Alparslan Çukurova kardeşler hızla yükselerek onuncu sırada başladıkları ikinci ayakta şimdi beşinci sıradaydılar. Rıza Çukurova iki yıldır yarıştığı fabrika takımı adına pist, rallycross ve rallilere katılıyordu. Bu yıl başında yarışmaya kısa bir ara veren Çukurova girdiği ilk tırmanma yarışını kazanarak moral kazandı. Rıza Alparslan Çukurova, Mehmet Kaplan'ın üç buçuk dakika arkasında beşinci olarak ikinci günü tamamlıyordu. Arkasından gelen Hakan Dinç'le aralarındaysa bir buçuk dakika fark vardı. Fransız ekip Henri Trotman, Jean Ponchin Grup N'de üçüncü olarak başarılı bir yarış ortaya koyuyorlardı. Klasmandaki yerleri ise dokuzunculuktu. Türkiye Rallisi'nde klasman harici yarışan Grup T R N otomobiller arasında büyük çekişme vardı. Yalçın Arsan'ın Vectra ile birinci olduğu bu grupta Ahmet Kolaylı ikinciliği alarak Türkiye T R N şampiyonu oldu. Bacaklarından özürlü olarak yarışan Uğur Börekçi ise üçüncü olarak büyük takdir topladı. Türkiye T R N şampiyonasında Ahmet Kolaylı'nın ardından Cengiz Cennetoğlu ikinci, Uğur Börekçi ise üçüncü olarak sezonu kapadı. Sani Şener, Kerem Güven ikilisi çok iyi götürdükleri yarışta şanzımandan problem yaşadılar. Arkadaşları arasında Carlos Sani olarak anılan Sani Şener seyircilerin de desteğini alıyordu. on birinci durumda yarışı götüren Sani Şener Grup N'de altıncı sıradaydı. Türkiye Grup N şampiyonasında üçüncü durumdaki Ahmet Tarhan'ı geçebilmesi için Grup N üçüncüsü olması gereken Şener bunu başaramıyordu. Ancak uluslararası bir yarış olan Türkiye Rallisi'ni bitirmek bile büyük başarıydı. İkinci gün yaptığı atakla Sani Şener'i geride bırakan Oğuz Gürsel, yılların verdiği tecrübeyle bir kez daha finiş gördü. Genel klasmanda onuncu, Grup N'de beşinci olan Oğuz Gürsel Aydan Akal ikilisi normal etapta yoldan çıkan Bulgar ekibine yardım ettikleri için Centilmenlik Kupası'na layık görüldü. Yarışı cezasız tamamlayan beş ekipten biri de Oğuz Gürsel Aydan Akal'dı. kırk otomobilin start aldığı yarışı onuncu olarak tamamlayan Oğuz Gürsel sonuçtan memnundu. İkinci günün yıldızı Fransız sürücü Christian Gaşan'dı. on altı buçuk dakikalık kayıpla ikinci ayağa on beşinci olarak başlayan Gaşan iki özel etapta en iyi zamanları kaydetti. Fransa'da bir rally kursunda hocalık yapan Gaşan, dört tekerlekten çekişli otomobiliyle sürücülük tekniği konusunda güzel örnekler veriyordu.
Christian Gaşan, Jean-Paul Bordeaux ikilisi ikinci ayaktaki ataklarının karşılığında sekizinciliğe kadar yükseldiler. Bu aynı zamanda Grup N üçüncülüğü demekti. yirmi dört özel etaptan meydana gelen yirmi birinci Uluslararası Türkiye Rallisi on bir ekibin finişe ulaşmasıyla sona erdi. Bodrumlular finişe ilk sırada kimin geleceğini merakla bekliyor. Türkiye Rally Şampiyonası Türkiye Rallisi ile sona ermiş oluyor. Şimdi gözler bir hafta sonra yapılacak olan İstanbul Pist yarışında. Evet, on sekiz Ekim Pazar günü Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleşecek İstanbul Pist yarışına bütün ünlü pist yarışçıları katılıyor. İskender Atakan seyircilerin tezahüratları karşısında şov yaparak finişe geliyor. Avrupa Şampiyonası'na dahil uluslararası bir yarış olan yirmi birinci Türkiye Rallisi'ni bir Türk ekibi İskender Atakan Yusuf Avimelek kazanıyor. iki saat yirmi altı dakika on saniyede tamamladıkları rallide en yakın rakiplerine dört dakika fark yapıyorlar. Türkiye Rallisi'nde ikinciliği Fransız ikili Michel Trevasi, Georges Decour elde ediyor. yedi yüz altmış kilometrelik rallide finişe ulaşmak ve ikinci olmak gerçekten önemli bir başarı. Yarışmacılar sırayla finişe gelmeye devam ediyorlar. İşte üçüncü sırada yine bir Türk ekibi var. Nejat Avcı, Hürkal Özer geçen yıl bitiremedikleri Türkiye Rallisi'nde bu yıl üçüncü oluyor. Yarışa Almanya'dan katılan Türk sürücü Mehmet Kaplan genel klasman dördüncüsü ve Grup N birincisi oldu. Türkiye Rallisi'ni altıncı olarak tamamlayan Hakan Dinç aynı zamanda Grup N ikinciliğini alıyor. Dinç hem yarışı bitirdiğine hem de Türkiye Grup N Rally şampiyonu olduğuna aynı anda seviniyor. yirmi birinci Uluslararası Türkiye Rallisi güzel bir organizasyonla sona eriyor. yirmi birinci Uluslararası Türkiye Rallisi genel klasmanı şöyle sıralanıyordu. birinci İskender Atakan Yusuf Avimelek, ikinci Michel Trevasi, Georges Decour, üçüncü Nejat Avcı Hürkal Özer, dördüncü Mehmet Kaplan Lehtonen, beşinci Rıza Çukurova Alparslan Çukurova, altıncı Hakan Dinç Fatih Baydar, yedinci Tiomir Zlatkov Costanzo Tomova, sekizinci Christian Gaşan Jean-Paul Bordet, dokuzuncu Henry Trotman Jean Ponchin, onuncu Oğuz Gürsel Aydan Akal ve on birinci Sani Şener Kerem Güven. Türkiye Rally Şampiyonası'nda ise genel klasman şöyle sonuçlandı. Birinci İskender Atakan, ikinci Serdar Bostancı, üçüncü Nejat Avcı, dördüncü Ali Karacan, beşinci Hakan Dinç. Haftaya yeni bir programda birlikte olmak üzere.